Eşim bayağı bir şaşırdı ama orayı size göstermeyi çok istiyordum gibi.
Bir de acıktık.
Evet evet çok acıktık.
Her zamanki gibi.
Ayağa takıldı, düşecek gibi oldu. Benim yüreğim ağzıma geldi. Bu köyün ismi nereden geliyor? Şurada bir balıkçıl var. Herkese merhaba. Biga ilçesinin Kemer Köyü'ndeyiz. Hafta sonumuzu değerlendirmek için aslında gezmeye geldik. Gezmeye gelmişken de dedik ki neden çekim yapmayalım? Burası bir liman köyü ama aslında kasaba gibi. Yani gelirken gördük, köyün içinde okul var ve bayağı da büyük. Bundan dolayı da bence köy demek biraz yanlış olur gibi geldi. Daha çok kasabayı andırıyor.
Eşim Çanakkale Biga'da iki senedir yaşıyor. Ben dokuz senedir yaşıyorum. Ben ilk defa geldim. Eşim bu ikinci gelişi.
Evet.
<laughs>
<laughs> Üstelik biz babamlarla yazlıkçı olarak yerleştiğimiz sene buraya ilk senesinde gelmiştik Kemer Köyü'nü gezmeye. Aslında biz Kemer Köyü'nü gezmeye değil, asıl hedefimiz olan Parion Antik Kenti. Bugün de aslında biz oraya gideceğiz. Ee, biz orayı gezmeye gelmiştik daha önce de. Böyle buradan da geçmiştik. Bugün de bizim hedefimiz antik kentle birlikte bu köyü tanımak olacak aslında.
Yine her zamanki gibi deneyimlerimizi paylaşıyoruz.
Sizin de buna eşlik etmenizi istedik. Ben tabii köye geldiğimde şaşırmadım. Eşim bayağı bir şaşırdı çünkü ben ona hiç bahsetmedim nasıl bir yere geldiğimizden. Bayağı güzel bir köy çünkü liman kenti olduğu için. O bayağı şaşırdı girerken. Aa nasıl ya dedi, burası hiç böyle bir şey beklemiyordum ben burada dedi. Arkamda görmüş olduğunuz şu kırmızı beyaz, bilmiyorum kamerada ne kadar çıkıyor, bacası olan yer İçtaş fabrikası. Bayağı kocaman bir fabrikası var burada Kemer Köyü'nde. Az önce burada bu alanda çocuklar oynuyordu. Herhalde yerlilerin çocukları falan. Bayağı yani liman çocukları bunlar da denizin kenarında böyle küçük kayık yapmışlar, salmışlar, iple çekiştire çekiştire oynuyorlardı. Biraz da korktum aslında düşecekler suya diye.
Küçük kayığı göstereyim şu anda. Ha, küçük kayık bu.
Bir tanesinin hatta ayağı takıldı, şuradaki demirlere bak Yasin gel göster. Ayağı takıldı, düşecek gibi oldu. Benim yüreğim ağzıma geldi. Bilmiyorum ya, ben tek başına salmazdım çocuğumu böyle.
Biraz tehlikeli değil mi?
Bence çok tehlikeli. Ne kadar buranın yerlisi de olsa çocuk anlık yani. Düşse ne olur bilmiyorum, Allah korusun. Şurada bir balıkçıl var. Sana balıkçıl mı deniliyor buna?
Bilmiyorum ki.
Ay baksana çocuklar da kayı. <laughs> Hangisini çekeceğimizi şaşırıyorum. Çocuklar yine şu anda kayığı attılar, o minik kayığı. <laughs> Şimdi sizinle birlikte köyü gezeceğiz. Köy turu yapacağız. Böyle minik bir köy turu. Açıkçası ben köyün içini yaya olarak daha önce gezmedim. Bana da sürpriz olacak. Beraber başlayalım. Cami şadırvanının yanında böyle minik bir çeşme gördük. Ama üstündeki yazı çok değişik geldi. Mercan Ezgi Mola'ya adandı yazıyor. Ne alaka onu biz <laughs> çözemedik.
Ne? <laughs> Ne anlama geldiğini anlamadık.
Ezgi Mola buraya geldi de o mu yaptırdı, ne oldu <laughs> anlayamadık yani. Camide namaz kılıp çıktıktan sonra kendinizi direkt sahile atıyorsunuz. Şimdi görün arada kaç metre mesafe var. Yasin beni arkamdan çekecek. Geldik. <laughs> Bu kadar. Çok güzel manzarası, bayıldım ya. Harika. Manzara eşliğinde namaz kılınır, çok güzel. Şu tarafta sol arkamda gördüğünüz yer böyle kahvehane, kıraathane gibi balıkçı barınakların olduğu yer. Böyle full erkeklerden oluşan büyük bir köy kahvehanesi diyebilirim. Yasin dur, araba geliyor hayatım.
Binaların üstünde aynı zamanda Parion ören yerini gösteren tabelalar var. Yön tabelaları. Çok güzel, köyle bütünleşmiş. Her yerde böyle o antik kente giden tabelaların olması hoşuma gitti.
Şurada var bak. Göster orayı.
Orada var, şurada da var. Daha bence vardır ilerlerde.
Bekle.
Şöyle de göstereyim. Birazdan oraya gideceğiz. Çok yeni bir kanal ya. Söyleyeyim o zaman, teşekkür ederim. Beyzanur, Nur Birleşik, Çakır, Semiz. O kadar normalleşmiş ki artık kanallar. İnsanlar çekim yaptığımızı anlıyor. Kanalın ismini <laughs> sordular az önce. Şaşırdım da ya, değil mi?
Aha.
Köyde terk edilmiş böyle eski yapılar da var. Hatta direkt çaprazında da var. Bayağı böyle eski virane evlerden gördük yani gezerken. Ben de dekor olarak kullanıyorum.
<laughs>
<laughs> Stüdyo gibi böyle arkada <laughs> eski vintage manzara eşliğinde size sunum yapalım istedim.
Evet. Bu köye ben de ilk defa geldim. dokuz yıldır Biga'da oturmama rağmen, eşim iki yılda oturmasına rağmen o benden daha çok geldi. Geldi bana kemeri tanıtıyor. Tabii kendi bekarken de gelmişti.
Ben yalnız fotoğraflık bir yer buldum yine burada. Ay baksana, burası terk edilmiş değil mi?
Evet.
Ama çok güzel, değişik duruyor. Taş ev. Eskiden muhtemelen konaktı burası. Bu görmüş olduğunuz ev ise yine terk edilmiş evlerden biri. Muhtemelen çok eski ama taş ev olduğu için çok hoşuma gitti tabii ki. Eskiden galiba konaktı burası. Çünkü baksanız arkadaşlar, uzaklaştığınızda özellikle fark ediyorsunuz. Bayağı büyük konaklara benziyor. Denizin kenarında çok güzel. Keşke yapılıp tekrar kullanabilse. Ay şuraya bir bakalım Yasin, gelsene. Pencerelere bak. Parçalanmış. Yıkmışlar değil mi? Deprem falan değildir herhalde.
Bence de.
Kemer Köyü Çanakkale'nin merkezine seksen altı kilometre, Biga'nın merkezine ise otuz üç kilometre uzaklıkta. Yani aslında e, ne ilçeye ne de şehir merkezine çok da yakın değil. Bu köyün ismi nereden geliyor? Öncelikle ondan bahsetmek istiyorum. Parion Antik Kenti burayı meşhurlaştıran yerlerden birisi diyebilirim aslında. Hatta tek yerde olabilir, bilemiyorum. Burası Parion'a çok çok eskiden, milattan öncesine dayanıyor. Su taşıyan kemerler bu köyden geçtiği için bu köyün adı Kemer olmuş. Dümdüz böyle aslında, hani çok derin bir anlamı yok. Su taşıyan kemerlerden geliyor köyün ismi. Köyü ortadan ikiye bir köprü ayırıyor. Şimdi biz köprünün bir tarafı, yani sağ tarafı bize göre. Sağ tarafını gezdik, bitirdik. Sanırım şu anda köy bitti çünkü daha ilerisi bilmiyoruz nereye gidiyor. Şimdi köprünün diğer tarafını da gezeceğiz. O tarafı da göstereceğiz. Oraya doğru yürüyelim şimdi geriye. Su o kadar güzel parlıyor ki dayanamadım. Şuraya yüksekliği de Yasin gösterir şu an çekerken. Yasin'in eline basarak çıktım çünkü hiç basamak yok. Ay çok güzel ya, çok hoşuma gitti. Hafif bir esinti var ve aynı zamanda da su da mükemmel. Suya giresim geldi şu anda.
Şimdi köprünün diğer tarafına geçeceğiz ama geçmeden hemen böyle derenin kenarından da bir görüntü almak istedik. Dere ile denizin bağlantısı var köprünün altında. Şöyle gösterelim. Ee, çok sığ gözüküyor su. Kameradan belli oluyor mu bilmiyorum ama bayağı bir sığ. Böyle gidiyor. Tekneler falan da var, park etmişler teknelerin sahipleri. Güzel bir görüntü. Ben burayı şeye benzettim. Balıkesir'in Edremit ilçesinin Akçay bölgesine benzettim. Orası da böyle çok güzel. Tabii orası daha bir güzel. Kaz Dağları var. Tabii Akçay bayağı büyük, kordonu falan. Ama görsel olarak oradaki e, çaya benzettim. Yukarıdan bakınca daha da Akçay'a benzettik. Şöyle arkaya doğru, değil mi?
Evet. Aynen. Güzel bir manzara ya.
Ve şu an esiyor, en çok ihtiyacımız olan şey.
Hava bayağı sıcak.
<laughs> Çok sıcakladık. Evet. Hafif rüzgar vardı. Bayağı bir arttı şimdi. Rüzgarlıklarımız olduğu sürece sorun yok. Çekime devam. Daha önce geldiğimizde ben böyle buralarda durup da fotoğraf çekinmemiştim. O yüzden şimdi de fotoğraf çekinmeye devam edeceğim. Çünkü içimde kalmıştı. Fırsat da bulmuşken tabii ki fotoğraf çekinmeden gitmiyoruz. Halk plajını da beğendim ben buranın. Çünkü direkt ulaşabiliyorsun denize. Çok kolay, yormuyor plaj yani. Dümdüz gidiyor böyle. Arkamda kocaman futbol sahası var. Bence böyle güzel bir köyde herkes yaşar ya. Görsel olarak hiç o köy zorluğu gözükmüyor yani. Gayet güzel, şirin bir kasaba, sahil köyü. Ben buradaki evlere bayıldım. Hem deniz manzaralı hem de bahçelerinde böyle küçük bir e, kayık koymuşlar. Bak bu tarafa doğru gel. Yani hem kayıkları var, tekneleri var. Genelde böyle iki katlı villa şeklinde yapmışlar köy içinde evleri. Villa sokakları direkt böyle dereye çıkarttı bizi ve burada evler var. Evlerin önünde tekneler sırayla dizilmiş. Düşünsenize, evden çıkıyorsunuz, ay ben bir açılayım denize de tur atayım geleyim falan. <laughs> Çok güzel.
Gerçekten güzel ya.
Baksana şuraya yaklaştır. Yani evin önünden arabaya değil tekneye biniyor bu köyde yaşayanlar. Parion Antik Kenti'ne geldik. Parion Antik Kenti bölgenin en büyük antik kentlerinden birisi. yedinci yüzyıla kadar dayanıyor geçmişi. Ve burası bir liman kenti. Sebebini şöyle göstereceğim. Kameramızı döndürelim yavaş yavaş. Çünkü denize sıfır bir yerde ve bu yüzden de burası liman olduğu için çok büyük bir öneme sahip. Parion Antik Kenti'nin çapı dört kilometreden oluşuyor. Bu yüzden bölgenin en büyük antik kenti diyoruz. Troya bölgesinin ticari anlamda en önemli merkezlerinden, kentlerinden birisi. Antik Roma'da buraya Roma hamamı, tiyatro gibi birçok farklı sosyalleşme merkezleri de kente tabii ki yapılmış. Ve şimdi sırayla aslında onları gezeceğiz. Birazcık da rüzgar var fakat hava çok güzel. Gezmeye devam edebiliriz.
Bu bölgede, yani bu antik kentte kazı çalışmaları hala devam ettiği için e, tellerle çevrili, bu bölgelere girip gezemiyorsunuz. Ben üç yıl önce de gelmiştim, o zaman da devam ediyordu. Arkeologlar kazı çalışması yapıyordu. Şu anda da gördüğümüz üzere hala devam ediyor çalışmalar. Şimdi Helenistik Kule ve Kuzey Limanı'na doğru yürüyeceğiz. Çünkü oranın manzarası çok güzeldi. Denize sıfırdı. Hala giriş serbestse gireceğiz bakalım. Arkadaşlar buraya girmek yasak olmuş. Bir önceki gelişimizde yasak değildi yani üç yıl önce. Şu an e, tekrardan kazı çalışmasına başlanılmış orada. O yüzden giremeyeceğiz. Ama orayı size göstermeyi çok istiyordum. Çünkü denize sıfır, manzarası efsaneydi. Ne yapalım artık, çalışma bittikten sonra yine geliriz. Şimdi Biga'da her zaman kokoreç yediğimiz bir mekana geldik. Daha doğrusu Yasin kokoreç yiyor. Ben sucuk ekmek <laughs> yiyorum.
İnsan kokoreç yemez mi ya?
Hiç sevmiyorum ya, kokusuna bile gelemiyorum. Ama buranın e, sucuk ekmeği gerçekten mükemmel. Cheddarlı yiyorum ben. Kesinlikle tavsiye.
Kokoreç de öyle. Mükemmel.
Kesinlikle tavsiye ediyoruz yani kokoreçin. E, Biga'da en güzel kokoreçin burada olduğunu söylüyor. Şimdi ben yemediğim için yorum yapamayacağım kokoreç için. <laughs> Ama sucuk ekmekte de kesinlikle burası mükemmel. Buradan başka yerde yemiyorum ben de. Bayağı dolgun oluyor ve buranın eti diyebiliyoruz değil mi? Buranın kendi eti.
Aynen. Biga, Biga'nın kendi eti.
Evet, burası da bir köyde. Biga'ya bir iki kilometre uzaklıkta, yani ilçe merkezine çok yakın. Abdiağa köyünde yer alan bir kokoreççi. Ve atmosferi o kadar güzel ki bohem bir havası var. Hiç köy havası vermiyor size asla. Aslında biz buraya hep gece geliyorduk. İlk defa gündüz geldik. Çünkü gündüz çekimi daha rahat yaparız diye düşündük bir de.
Bir de acıktık.
Evet evet çok acıktık.
Her zamanki gibi.
Direkt kendimizi buraya attık.
Hı.
Yani gece size gösterseydik burayı bayılırdınız. Gündüz de yine kötü değil ama gece bambaşka bir havası var. Bir gün belki gece de çekeriz. Değil mi?
Olabilir.
Şimdi yemeklerimiz geldi. Sabırsızlanıyoruz, direkt yemeğe başlayacağız. Çünkü çok acıktık ve sıcacık. Yasin'i zaten zor tutuyorum.
Aynen. Şu çekim bitsin hemen başlamam lazım.
<laughs> Bir an önce kamerayı kapatmaya çalışıyor. <laughs> O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere.